Ömür Hanım, gelmiyorsun, gitmiyorsun, sesin yok, yüzün yok. Canımın ilmekleri arasında bir İshak kuşu. Sabahlar çiğ düşmüş uykusuzluk. Akşamlar gözyaşı lambalarından bir sokak. Uzağın yok, yakının yok. Bir senden yapılmış odalarda seni seviyorum. Ey sözüme merhametler bağışlayan kadın! Hatıran bütün pencerelerin baktığı yol. Hatıran insan olmanın sonsuz harfleri. Dünya bitti diyecek bir gün zamanın sahibi. Gövdem bir yaşama acısı, geleceğim yanına. Taşa, toprağa, ota, böceğe. Karışa dönüşe yeniden başlayacağız hayata.